Ben adam büyük abdestini yapıyor zannettim. Vallahi öyle zannettim. Hayır böyle o pozisyonda ya
Hocam hakikaten klozete oturmuş bir adam yok.
gibi ama sonra arkadan şeyi görmediğim için.
Mikrofon var hocam. Öne
Hocam yalnız bak.
Ben mikrofon falan
yaslanmış bak.
Hocam bak Z kuşağı 2003-2004 doğumlu gençler habire beni durduruyor.
görmedim.
Z kuşağı kim ya?
Sordukları bir soru var. Z kuşağı işte onlar beni çok severler.
Kim evet, bizim çocuklar evet.
Hocam hakikaten çırılçıplak duş alırken mikrofon girmiş mi?
Çok. Galatasaray Fenerbahçe maçından sonra tabii ki.
Ya onu düşünemiyorlar. Sinan abi gol attıktan sonra yolda yuvarlanırken <laughs> nasıl attın?
Daha kötü. Ben ne zannettim biliyor musun?
Onları yaşamadı bunlar.
Bizim zamanımızda iptal duş var ya.
Anlatın Z kuşağına.
Muşamba vardır. Sinan abi bilir misin?
Evet abi bilmez miyiz hocam?
Muşamba. Muşamba böyle perdedir yani.
Bilmez miyiz hocam ya?
Kapısı mapısı yoktur duş.
İneriz. Her yerde öyle.
Muşambalı
Sabun var, sabun.
Hocam bazı yerlerde duş, muşamba bile yok.
duş aldı. Ha.
Ha.
Tabii açıp aleni yukarı.
Sinan
Babam yoktu bile.
Var mı öyle odalar, soyunma odaları?
abi.
Eskiden
Bir dinle, bir dinle.
Tabii ya.
abiciğim ya.
Sinan abi muşambası duşa girdin mi?
Hayır abi gözümde sabun var ya. Net göremiyorum.
Ya eskiden su bile yoktu be abicim ya.
Hocam dedi ben zannettim yan hakemlerden biri bana
Göster göster.
Hocam bir insanın da en savunması zamanı gözü
şampuan veriyor.
Bir dakika.
sabunluykendir biliyorsun değil mi?
Bir dakika Z kuşağı dinlesin.
<laughs>
Z kuşağı dinlesin. Hocam çırılçıplak. Kafada bir duş.
Rasim o ara ne diyor?
Bir uyduruk muşamba.
Gözüm de sabunlu diyor.
Gözüm sabunlu.
Ya şimdi kardeşim.
En büyük zaaf o zamandır. Yani gözün sabunlu bir yer
Şimdi
Hocam gözü
göremiyorsun.
yüzüm ben daima yüzüm sırtım kapıya açık yıkanırım.
sabunlu göster.
Böyle sabun mabun akıyor falan.
Evet hocam.
Bir de yorgunsun abi yorgunsun.
Çok tehlikeli.
Yorgunsa maç bitmiş.
Buradan naylonun içinden bir şey girdi. Hocam dedi bir şey girdi buradan bir kol. Biliyorum onu hayal. Ben zannettim yan hakemlerden biri bana şampuan verecek.
Şampuanı al diyor. Ya da sabun veriyor hocam.
Ha şampuan şampuan.
Şampuan hocam.
Ulan şampuan falan diye baktım.
Gözünde sabunlu değil mi? Göremiyorsun, seçemiyorsun.
Aa mikrofon.
Çok zor.
Hocam maçın ne düşünüyorsun?
<laughs> TRT.
O zamanlar öyleydi kardeşim.
Hangi? TRT mi?
Ya serbestti ya.
Şimdi gidenin kimsenin günahını almayayım yani. O zaman Star vardı, TRT vardı, HBB vardı filan.
TRT.
Bunlardan biri.
HBB.
Ya Sinan abinin de var. Sinan abiye biri tekme atıyor. Sinan ne oldu? Bana vurdu. <laughs> Gerçek.
Tabii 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 tabii.
Hocam inanılmaz özgür.
Ender Asman. Galatasaray Beşiktaş.
Bir anlatsana bir şey söyleyeyim. Sana tekmeyi vurdular yere yaktı. Ender
Ya var,
Ya tekme atıyorlar
Asman geldi.
şeyde var oğlum. Ben o adam atıyor, kavga çıkıyor.
görüyoruz.
Sahanın içine giriyor mikrofon falan
Var var, o
Hocam ne oldu?
da.
Hocam ne oldu?
klasik görüntüler var.
Niye kırmızı verdin?
Onları hep yarın
Ha.
Hocam siz izah ediyordunuz.
verelim onları. Bir
Oo.
Kaleci Yaşar'a ne hissediyorsun dedi 8-7 maçta İngiltere maçında.
nostalji köşesi yapalım yarın derin futbolda.
Ender Asman.
Ay bir de Engin İpekoğlu vardı ya, Bülent Karpat'a küfret. Ben dedi bu takımı dedi.
Evet.
Bilmem ne dedi.
Tabii ya.
Ya hocam onlar çok komikti ya.
Bitti mi?
Kaleci Yaşar'a dedi ne hissediyorsun diye ya. 8-7'miş adam.
Neyse ne.
Sahanın içine girdi. Kaleci Yaşar Duran'a İngiltere maçı 8-0 İnönü'de. Ender Asman sahaya girdi. Kaleci Yaşar diyor ki ne hissediyorsun dedi.
Alalım bunu.
Ne hissedecek? 8 yemiş herif. Böyle soru olur mu? Öldü kaçtı. <laughs> Yaşar abi dövecek biliyor musun? Hadi.
Oh vallahi billahi. Su nasıl yoktu? Maç çıkışı duş alamıyor muydunuz?
Sular akmıyordu abi.
Ya yarın anlatın.
Bazen hayır
Aha.
Yarın anlatın.
bazen var ya.
Su olmazdı.
Akmaz da abi.
Biz İnönü'ye gelirdik.
Su olmaz, su olmaz
Aha.
Bak biz İnönü...
o zaman.
Çıktınız maçtan.
Yani
Ya dinler.
Terlisin.
hayatımda yönettiğim maçların %15'inde 20'sinde yıkanmadan ben seyahat ettiğimi bilirim.
Rasimcim.
Allah Allah.
Hocam.
Tabii canım. Abi niye anormal mısın?
Rasimcim. Aa.
Ayakkabı yoktu.
Ya bunlar niye şaşırıyor ki ya?
Buz yoktu. Havlu yoktu ya. Sen ne zannediyorsunuz ya?
Sinan abi duş yok muydu şimdi?
Bu niye ya kardeşim İnönü stadında
Ya yoktu abi ya.
Anlat abi.
maç oynuyoruz biz Fenerbahçe olarak.
Maçtan çıktı.
Geldik Beşiktaş'ta maç yapıyoruz.
Z kuşağı dinlesin. Evet.
Maç bitiyor. Su olsa bile ısıtmamışlar. Buz gibi hasta olmayalım diye eşofmanlarımızı giyip gelip ne o dere ağzında kendi tesislerimizde
Tabii. Açıyorsun.
Tesislerde.
Hayır açardık bir de soğusun şey
banyo alıyorduk yani.
Vay be.
Evet, evet.
ısınsın diye. Bekliyorsun bekliyorsun
Bekliyorsun da bekle
Bekle babam
suyun ısınması bekliyorsun.
istediğin kadar
Bekle bekle sızmıyor.
Ne zannediyorsun be abi?
ısınmıyor.
Nereden
Tabii canım.
Vay be.
Soyunma odasında çok fazla fare, mesela soyunma odasına girerim, ayakkabıyı falan fare çıktığını bilirim.
nereye geldi?
Valla Sinan abi sen fare gördün mü?
O zamanlar Alaturka tuvaletten çıkıyordu hayvan.
Mikrofonun yok hocam.
Alafranga değil tuvalette
Mikrofonun yok hocam. Mikrofonun
Neyse işin
Alaturka.
yok.
şeyini çıkarmayalım.
Hocam tuvalet.
Aa, eski tuvaletler.
Fare çıkar.
Yarın anlatın Z kuşağı bunları merak ediyor.
Tabii.